Arkadaşlar, bir önceki videoda New Route uygulaması yapmıştık. Bu videoda ise New Service Area uygulaması yapacağız. Bu nedir diye kısaca bir bakacak olursak, bu da aslında bir network analiz uygulaması arkadaşlar. Bu şöyle çalışıyor. Sizin tesisinizin yine sizin belirlemiş olduğunuz parametrelere göre erişebileceği mesafeleri gösteriyor. Şekil üzerinden açıklayacak olursak, örneğin burada bir tesis var. Bu tesisin üç dakikada erişebileceği yerler yeşil kısımlar, beş dakikada erişebileceği kısımlar işte sarı kısımlar, on dakikada erişebileceği kısımlar kırmızı kısımlar gibi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Biz de bu videoda bir uygulama yapacağız. Hemen geçelim isterseniz. Uygulamamızda şu olacak. Bir şirkete ait yirmi bir tane mağaza var. Şirket bu mağazalar için altı tane depo açmayı planlıyor. Depoların mağazalara hizmet alanı erişimi için üç dakika, beş dakika ve on dakika sürelerini kullanaraktan biz bir analiz yapacağız. Burada erişilemeyen mağazaları tespit edip bunlar için bir çözüm önerisinde bulunacağız arkadaşlar. Bunun için hemen geliyorum. Data'dan e, egzersiz beş dosyamı açacağım arkadaşlar. Şu dosyayı görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde dosyayı açtıktan sonra arkadaşlar burada network analiz araçlarına geldiğinizde burada New Service Area tool'una tıklayacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi yine burada bir boş katman geldi. Bizim bu katmanın içini tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için şuradan geleceğim. Network Analiz Window'una tıklayacağım arkadaşlar. Benim burada depolarımı ve mağazalarımı tanım, tanıtmam gerekiyor analizimi gerçekleştirebilmek için. Buradan Facilities kısmına geliyorum. Sağ tıklıyorum. Load Location deyip buradan mağazaları seçiyorum arkadaşlar. Pardon, depoları seçiyorum arkadaşlar. Buna OK diyorum. Görmüş olduğunuz gibi benim depolarımı seçti arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken diğer bir işlem burada analiz ayarlarını yapmak arkadaşlar. Yani üç dakika, beş dakika, on dakika dediğim süreleri tanıtmak ve bunun dışında başka bir parametre varsa bunları eklemek. Bunun için geliyorum arkadaşlar. Şuraya tıklıyorum. Burada Analyze Setting yazan kısma geliyorum. Burada süre olarak kullanacağımız için burayı değiştirmiyorum arkadaşlar. Burayı üç dakika ve on dakika şeklinde değiştiriyorum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra burada kontrol etmemiz gereken aslında bir iki ayar daha var. Bunları farklı uygulamalarda deneyebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin bu kısımda mesela e, analizi nasıl yapacağını, poligonları size nasıl üreteceğini soruyor. Ben burada şu şekilde üretmesini istiyorum. O yüzden şunu kaldırıyorum arkadaşlar. Veya buradan line kısmına gelip e, buradaki durumu da kontrol edebilirsiniz. Ben burada herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Burayı default olarak kullanacağım arkadaşlar. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Şimdi ben burada e, depolarımı tanıtmış oldum. Analiz ayarlarımı tanıtmış oldum. Şimdi yapmam gereken şey çok basit. Çöz diyeceğim ve e, kendisi bana erişebileceği noktaları hesaplayacak arkadaşlar. Şuradan hemen rengini bir değiştirelim. Daha iyi görelim.
Şu şekilde arkadaşlar, şurayı bir değiştireyim. Yani ben buradan şunu anlıyorum. Bu e, deponun üç dakikada erişebileceği yerler şu kısımlar, beş dakikada erişebileceği kısımlar şu kısımlar, on dakikada erişebileceği kısımlar bu kısımlar şeklinde bir yorum yapabilirim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bazı mağazalara hiçbir erişim yok. Önce bunları bir sorgulayalım. Daha sonrasında bunlar için bir çözüm önerisinde bulunalım arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum. Hemen basit bir sorgulamayla bunları ben bir seçeyim arkadaşlar. Buradan da evet bunu kullanacağım dedim. Daha sonrasında gelip burada seçimlerimi tersine çevireceğim ve e, erişim götüremediğim yerleri görmüş olacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradaki mağazalara erişim götüremiyorum ve benim bunun için bir çözüm önerisinde bulunmam gerekiyor arkadaşlar. Burada e, tekrardan bir bakarsanız şuradaki deponun e, herhangi bir etrafında başka bir mağaza yok ve boş yere kurulmuş gibi duruyor. Ben buradaki depoyu e, şuralara bir yerlere taşırsam buradaki problemi çözmüş olacağım. Hemen bunu yapalım arkadaşlar. Buradan Select Move Network Location Tool yazan kısma geliyorum. Bunu tıklıyorum arkadaşlar. Buradaki mağazayı alıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha merkezi bir yere getiriyorum. Ben bunu buraya koyduğumda arkadaşlar muhtemelen buradaki problemi çözmüş olacağız. Tekrardan analiz aracını çalıştırdığımda görmüş olduğunuz gibi şu anda erişim götüremediğim herhangi bir yer yok. Ve bu e, mağaza sahibine böyle bir öneride bulunabiliriz arkadaşlar. Siz de aynı uygulamayı tekrardan e, aynı verilere deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.